Bu maç o kadar bir etki eder mi, etmez mi? Bu maçın lig yarışına nasıl yansıyacağını e, düşünüyorsun? Biraz onu konuşalım, tartışalım istiyorum.
Şimdi bu etki edip etmeme çok farklı yerlerden bakılabilir. O günkü Mourinho'lu Fenerbahçe'de, Fenerbahçe'nin oyununu gördüğünde Galatasaray'a karşı galip gelmek ve sonrasında özgüven kazanmak çok önemliydi o günkü şartlarda.
Tamam.
Galatasaray ona fırsat vermedi. Galatasaray aktı gitti, şampiyon oldu, Türkiye Kupası'nı da aldı.
Hı hı.
Galatasaray'ı genelde bu tarz maçlar çok etkilemiyor. Özellikle Okan Hocalı dönemden bahsedelim. beş sıfır yenildi Beşiktaş'a Süper Kupa. Allah ne oldu ya, havaya girdiler, rehavet geldi falan filan, Galatasaray şampiyon oldu o sezon. Galatasaray buralardan çıkıyor. Mesela Galatasaray Beşiktaş maçında yenildi o maç öncesi.
Evet.
Gala Fenerbahçe'yi de yenilse o zaman başka bir şey olabilirdi. Ama buralardan bak biraz önce ders dedi ya. Bu dersi hep aldılar bak bugüne kadar abi.
Hı hı.
Bundan sonrasını gaybı kimse bilemez. Biz bugünden yarınla ilgili tahmin yapabiliyoruz anca.
Tabii, evet, aynen.
Net bir şeyi kimse söyleyemez. Ama Galatasaray buralardan gerekli dersleri hep aldı.